Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Yeni video ile sizlerleyiz. Bugün e, biliyorsunuz uzun zaman önce e, Ömer kardeşimle Üstad Ahmet abi Umre'ye gideceklerdi. Onlara destek oldunuz. Onun videosunu da izlemişsinizdir. E, onlar gitmeden biz gidiyoruz. Nereye? Türkiye'ye. Valizlerimiz hazır. Araçla beraber e, Türkiye'ye doğru yol alacağız. Önce havalimanına, sonra Türkiye'ye gideceğiz. Tabii öncesinde emanetler var. Emanetleri teslim edeceğim Ömer kardeşime, Üstad Ahmet'e. Çünkü yola hazırlıklı gidelim. Ne olur ne olmaz. Kazadır, beladır. Allah göstermesin, Allah korusun ama ne olur ne olmaz diye üstümüzdeki bütün kuruşuna kadar fazlasıyla emaneti teslim edeceğiz arkadaşlar. Ömer, apa kabar sehat ya?
Alhamdulillah sehat.
Elhamdülillah. Üstad Ahmet.
Alhamdulillah sehat.
Elhamdülillah turistü Umre'ye.
Alhamdulillah.
Ee, onlar biz Türkiye'ye e, gittikten sonra üç beş gün sonra da kendileri Umre'ye gidecekler. Emanetlerini teslim edeceğim. Şimdi. Evet arkadaşlar, elimde göndermiş olduğunuz paralar var. Buradan gönderen kişilere selam saygılarımı iletiyorum. Çok teşekkür ederim. Fazlasıyla kendilerine teslim edeceğim. Ee, bazı arkadaşlar şey demiş, ya Bekir kardeşim işte e, bizim ismimizi söyleme. E, bir elin verdin diğer el görmüyor ama gerçekten de hani söylemek zorundayım dedim. İtiraz ettiler. Yapacak bir şey yok. Niyetlerini Allah kabul etsin. Ben emanetini teslim ediyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplam on bir cuta arkadaşlar. on bir cuta, o da Türk parasıyla hemen hemen yirmi bin T L toplandı. Ee, fazlasıyla emaneti yerine teslim ediyorum. Sizlerin desteğiyle e, Üstad Ahmet ile Üstad Ömer e, Umre'ye gidiyorlar. Allah umrelerini kabul etsin inşallah. Üstad Ahmet böyle emanetini teslim edeyim. Rızık Allah. İnşallah. Heh. Hadi duaya. E, semuanya orang dua.
Hmm.
Umre, tolong komunikasi orang dua. Bekir Önal, who can help you? You pray dua Allah here.
Alhamdulillah.
Niyet like that Salih.
Yeah.
Who can help the Bekir? Be niyet Bekir.
Yeah.
What for the for pray the Allah. Okay? Thanks so much. Terima kasih Usta.
I thank you so much.
İnşallah.
Hadi. See you. Ya üstad. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Yes.
Lancar semuanya.
Ya.
Berkah. You back right now?
Ya. Evet, biz birazdan yola çıkıyoruz. Gidiyoruz. Sağ olsun Ömerler de hem yolcu ettiler hem emanetlerini teslim ettim. Teşekkür ederim buradan destek olanlara. Ee, Ekim'in beşinde kendileri yolcular. Ee, Ekim'in on yedisinde de dönecekler. Allah nasip ederse bizler de bugün yola çıkıyoruz. Allah nasip ederse bir yirmi gün sonra da bizler de tekrar döneceğiz. Bizler dönmeden Ömerler gelmiş olacak inşallah. Ee, en kısa zamanda tekrardan bir güzel videolar çekeceğiz. Sizlerle olacak. Hadi devam ediyoruz. Evet efendim, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Türkiye'ye bir buçuk yıldır gitmiyorduk. Ee, eşimle oğlumla beraber Türkiye yolcusu kalmasın diyoruz. Tabii ki videonun başında söylemedim ama e, Türkiye'ye nasıl gidilir? Endonezya'dan Türkiye'ye nasıl gidilir? Aktarmalı uçuş yapacağız. Suudi Arabistan'a gideceğiz öncelikle. Ondan sonra da Allah nasip ederse e, Türkiye'ye, İstanbul'a geçeceğiz. Nasip olursa dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Tabii bu serüvende neler yaşıyorsak sizlere göstereceğim, göstermeye çalışacağım. Yapacağımız e, işte yolculukta neler başımıza geliyor, ne neler yaşayacağız. Bakalım, göreceğiz. Ama tekrar bilgi vereyim. Aktarmalı uçuşlarda özellikle dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de aktarma yapacağınız uça- uçak yolculuğunun hangi ülkede vize istiyor mu, istemiyor mu? O vize isteyen yerlerden dikkat edin. Özellikle Hindistan Havayolu şirketi dikkat edin. Oradan çok fazla deport edilenler olmuş. <laughs> Tekrardan geri Türkiye'ye döndürülenler olmuş. Onun için dikkatli olun. Singapur, Katar, Dubai, Do, e, Etihad var bunların uçak firmalarının adı. Singapur, e, başka ne saydık? Ha, Suudi Arabistan. E, bu üç dört tane, bir de Oman hava yollarını tav- tavsiye ediyorum. Biz onların hepsini kullandık. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadık. Siz de dikkat ederseniz oldu mu? Devam ediyoruz. Çape çape.
Capek. Cuman capek.
Şimdi gideceğimiz havayolu şirketi Suudi Arabistan olunca baksanıza ne kadar bavul var. Umreciler hepsi hazırlanmış Umre'ye gitmeye. Yes please. Buradalar. Zafer Paşa ile beraber check-in sırasındayız arkadaşlar. Yavaş yavaş sırada bize geliyor. Acayip bir sıra oluştu. Arka tarafa bakar mısınız? Hadi bakalım, bismillah. Yani hemen hemen bir saattir check-in sırasındayız. Arkadaşlar şöyle bilgi vereceğim. Ee, bir sıkıntı yaşadık biz. Neden derseniz e, bagajımızın kişi başı bagaj hakkı yirmi üç kiloydu. Bizim üç bagajımız vardı. Birini çok koyduk, birini az koyduk. Yani valizin biri büyük, biri küçük diye. Öyle değilmiş abi. Bir valiz adeti yirmi üç kiloyu geçemezmiş. İsterse üç valiz olsun, hepsi yirmi üçer kiloyu geçmeyecekmiş. Bilginiz olsun. Suudi Arabistan'ın prosedürü total kiloya bakmıyorlar. Valiz başı yirmi üç kiloyu geçmeyecekmiş. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Yine hala bekliyoruz.
Evet, uluslararası bölüme çok şükür geçtik. Çok şükür. Ee, uluslararası bölümdeyiz arkadaşlar. Ee, açıkçası oturumuma baktılar. İşte giriş çıkış ne zaman yaptın? En son bir yıl önce yapmışsın falan dedi. Ondan sonra tekrar giriş yapacaksın. Süreme baktılar. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Ee, sordum işte girerken tekrar gerekli evraklar nelerdir? Gidiş dönüş, uçak biletin, otel rezervasyonu, seyahat sağlık sigortası falan dedi de o zorunlu değil. Onu da söyleyeyim size. Öyle dikkat edin arkadaşlar. Biraz uluslararası bölümü göstereceğim sizlere. Gerçekten de e, bir buçuk yıl önce geldiğimde korona dönemiydi. Bayağı bir sıkıntılıydı. Şimdi o kadar değil. Her yer açık ve güzel. Cıvıl cıvıl yani bildiğimiz bizim e, İstanbul Hava Yolu, Havalimanı gibi. Ama burası biraz daha alçak. İleride yükseliyor tavan. Öyle. Aralıklarla video çekeceğim. Zafer ağlıyor. Zafer'e bakmamız lazım. Dur. Bir şey daha aklıma geldi. Suudi Arabistan hava, hava yollarında diyemedim, kusura bakmayın. Ee, check-in servisinde aktarmalı uçuşta şey diyor. İşte e, aktarmalı uçuş şeyiniz var mı? Vizeniz. Dedim ki öyle bir şey yok. Suudi Arabistan istemiyor dedim. Sanırım o yer görevlisinin e, bilgisinin eksik olması. Tekrar bilgi veriyorum. Suudi Arabistan Hava Yolları kesinlikle aktarma vizesi istemiyor. kırk sekiz saati geçmemek şartıyla. Öyle. Çok güzel. Harika. Hadi bakalım. Geliyor bak. Şu uçak bizim abi. Yavaş yavaş gelen var ya şu. Bak şu var ya şu. Hangisi? Aynen şu. Şu tam parmağım. Geliyor bak. Tabii Zafer Paşa annesiyle beraber tuvaletini yapıyor şu an. Rahat. İnşallah kötü bir uçuş olmaz. Biliyorsunuz daha yeni Haçe'den geldik. Zorlu bir süreçti. Onun yorgunluğunu hala atamadım yani. Ama çok şükür sağlığımız yerimizde. Sizlerin dualarıyla memleketteki ailemize kavuşacağız. Sonra Zafer Paşa'yı hastaneye götüreceğiz. Oradaki hekimlere de, Türkiye'mizdeki hekimlere de göstereceğiz. Allah kimseye evlat acısı evladıyla sınamasın diyelim. Bütün çocuklar, bütün anneler, bütün insanlar sağlıklı olsunlar diyelim. Özellikle de çocuklar yaşasın. Çocuklar yani çocuklar, bebekler. Kurban olayım ben ya. Aklıma yetimler geldi. Dua edin dedim çıkmadan. Ömerlere şimdi WhatsApp'tan fotoğraf atmış. Çocuklar ellerini açmış dualar ediyor. <laughs> Canlarını yerim ben onların ya. Kurban olayım. Hadi bakalım bismillah.
Bu arada arkadaşlar, aktarma süremiz bizim on saat. Suudi Arabistan Hava Yolları'nı ee, bakalım bir havalimanını gezeceğim. Oraları da sizlere gösteririm. Çok merak edenler oluyor. Havalimanlarının içinde bize göster diye. Oraları da size kısaca gösteririm, olur mu? Birazdan uçağa bineceğiz. Ondan sonra da ver elini Cidde. Cidde'den sonra İstanbul. Hadi bismillah. Evet, uçak bayağı bir büyük ve geniş. Genelde herkes Umre'ye gidiyor. Umreciler genelde var. Yemekler hazırlanıyor. Devam ediyor. Bu şekilde. Sabunu var. Sabunu suyu var. Tek elle yıkayamıyorum tabii. Öyle. Buralarda sabunlar var. Şunu bir eleyim, elimi yıkayayım ya. Tek elle yıkanmıyor abi. Tamam hadi. Şimdi Cidde'ye geldik arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Aktarmalı uçuşlarda ne tarafa doğru gideceğiz diye. Hemen bakın. Bütün havalimanlarında aynıdır. Bagaj yazıyor bak. Bagaja gitmeyeceksiniz. Transfere gideceksiniz. Tamam mı baba, böyle transfer yazıyorsa ok işaretini takip edin. Bak. Hepsi aynı yön. Transfer. Bu taraf.
Buradan gideceksiniz dümdüz. Transferi takip edeceksiniz. Zaten bagaj da aynı yer. Oradan tekrardan dönüşte ben sizi yönlendireceğim. Durun bakayım şuna. Bilgi vereceğim. Şimdi International Transfer diyor. Bakın yazıyı gördünüz mü? International Transfer'i takip edin her zaman. Burası da uluslararası bölüm arkadaşlar. Burası uluslararası bölüm. Çok küçük. <clears throat> Cidde Hava Limanı. Ben o kadar büyük bir şey yapıyordum yani ta- tahmin ediyordum. Ama e, yani tahminim maalesef tutmadı. Bir de çok sıcak abi. Dışarısı kırk derece. İçerisi de hemen hemen otuz derece yani yanıyoruz. Böyle buranın sembolü de buymuş. Abi bir şey daha fark ettim. Yani bana mı garip geliyor ya da ben mi böyle görüyorum? Çünkü çok farklı şeyler görüyorum. Ya lütfen bakın, kötü yorum yazacaksanız hiç izlemeyin abi. Kapatın. Abi ben böyle bir şey görmedim. Bizim hani e, buranın hanımları çok farklı. Hani tamam güzelliklerine bir şey demiyorum ama yani bana itici geldi. Farklı. Hadi bakalım. Neyse geziyoruz havalimanına. Kapılar böyle uzaklıkta. Evet efendim, şimdi uluslararası bölüme geçtik. Tabii ki e, zorlu bir uçak yolculuğuydu. Türbülans hiç bitmedi. E, öncelikle sağ olsun e, Cidde'deki Arap kardeşlerimiz, suratları kırk karış. Ama olsun. Yallah yallah dediler, bizi bir şekilde yönlendirdiler. E, bir daha uçar mıyım onu bilmiyorum artık. Yani bir soru işareti var kafamda. Devamında da arkadaşlar oradan uluslararası bölüme geçerken yürüyen merdivenlerden e, iki tane yaşlı teyzeyle beyefendi yürürken düştüler. O sırada da fark ettiyseniz tişörtümü değiştirdim. Fark et, o sırada da ben koştum, bir şekilde yetişmeye çalıştım. Ama maalesef yaralandılar. Ee, hanımefendiyi kurtardım ama beyefendiyi kurtaramadım. Ee, hanımefendinin eli yırtıldı. Böyle bayağı bir derin yırtıldı. Tişörtüm kanın içinde kaldı. Şöyle bir göstereyim. Hep kanın içinde kaldı. Onu değiştirdim şimdi. Hatta ben fark etmedim. Eşim fark etmiş. Benim sırt tarafımdaydı.
Ondan sonra kadın çok ağırdı abi. Hani hemen hemen bir yüz yüz on kilo vardı yani. Ama bir şekilde kurtardık. Yürüyen merdivenleri durdurdular. Elim bu arada e, sakatlandı biraz. Ellerimin biraz kan topladı işte parmaklarım, tırnağım falan. E, bir şekilde kurtardık. Ama nasipmiş yani, hani orada bağırıyor yardım edin yardım edin gibisinden bağırıyor, Arapça söylüyor ama e, ben koştum o sıra. Baba o kadar adam var. Biri de tema, böyle ne diyeyim yani bir, bir gidip de yardım edeyim demedi. Güvenlikler öyle bakıyor şöyle. Bu şekilde yani. Bilmiyorum Arabistan'a daha önce geldiniz mi bilmiyorum artık ama çok soğuklar abi ya. Buzdolabı gibiler. Endonezya'dan gelince de bu şekilde e, insanları görünce biraz yadırgıyor tabii insan ister istemez. Ama e, inşallah hayırlısıyla bu yolculuğu da atlatacağız. Tekrar dönüşümüz de var. Kötü bir şey <laughs> söylemeyelim, biletimizi iptal etmesinler. E, dönüşümüz de var. Ondan sonra daha da uçak yolculuğu Suudi Arabistan Hava Yolları ile uçar mıyım bilemem. Ya kısa mesafeli e, zamanı ayarlarım. Yani aktarma uçuşumu o kadar uzun ayarlamam. E, ekonomik olsun dedik. Toplam uçak biletini eşimin, oğlumun ve benim e, yirmi dört juta mıydı juta? yirmi dört juta. O da o da kırk beş bin T L'ye tekamül ediyor. Biz dört beş ay öncesinden aldık biletleri tabii ki. Yani kırk beş bin T L'ye üç kişinin gidiş dönüşünü aldık. Bilmiyorum yani ucuz mu, uygun mu, pahalı mı? Şu an Türk e, hava yollarında bir kişinin bileti hemen hemen bin dolara yakın. Maalesef e, biletler pahalı olduğundan dolayı bu şekilde almak zorunda kaldık. Öyle bilgi vereyim dedim. Şimdi zamanımız çoktu. O nedenlerle e, beş euro ile dört dolar bozdurdum toplam. O da şöyle göstereyim. otuz üç doksan sekiz, otuz, otuz dört riyal para etti abi. Hadi gelin beraber otuz dört riyala ne yenir bakalım. Bunların parası da değişik ha böyle. Şöyle göstereyim. Onluk bunlar. İki tane de ikilik verdi. Şöyle. Bizim şey Türk parasına benziyor yani bir liraya. Bunlar da ikilikmiş. Hadi gidelim bakalım otuz dörde ne yiyeceğiz. İnşallah bir şey alırız. Yoksa kahve alacağım, yapacağım bir şey yok.
İlk defa geliyorum, bilmiyorum baba. Yani. Tamam. Dönerciye geldim. Bakalım fiyatlar ne durumda. otuz beşe var. yirmi dokuz var. otuz yedi var. Hello brother. yirmi beşe e, bir döner alacağız. Hadi bakalım. Evet abi. yirmi beş riyale küçük bir döner yaptırdım. Daha doğrusu yapıyor. Kaldı dokuz. dokuza ne alacağız bakalım. İçecek yetmiyor. Hatta su alınır aslında da. E, bende su var zaten. Ona başka bir şey alalım diyorum. Bakayım. on dörde işte kola mola var. Ee, kahve alırız ya. Bir bakalım bakalım ne alacağız. Yani otuz üç riyale karın doyurma. <laughs> Endonezya aklıma geldi. otuz üç, otuz üç riyal ne yapıyor Endonezya'da? yüz elli iki yüz sınırsız et yersin ya. Buranın havalimanı da böyle işte. Evet. Dönerimizi aldık. Birazdan deneyeceğim. Tadı nasıl acaba? Çok merak ettim. Şuradan ne? Evet. Bir tane de kola aldık. altı riyale. Kaldı para bir riyal. Ee, yetiştirebildik yani parayı. Tam otuz üç riyale karın doyurulur mu? Cidde havalimanında doyurulur abi. <laughs> Bir şey daha diyeceğim abi. Ee, bu bunları alırken biletimi de istiyorlar. Hani ilk defa böyle bir havalimanında böyle bir şey gördüm. O kadar ülke gittim. Hani diyor ki biniş kartınızı da alayım diyor. Onu da okutuyor. Büyük ihtimalle tax free, yani vergiden mi düşüyorlar, ne yapıyorlar? O da olabilir. Düşüneceğim. Hadi bakalım. Tekrardan ikinci uçuşumuza geldik. Uçağımıza bindik. Hayırlı yolculuklar olsun bakalım. Evet efendim, hemen hemen bir buçuk yıldır gelmediğimiz güzel ülkemize sonunda geldik. Ee, yirmi günlük serüvenimiz başladı. Zorlu uçak yolculukları tabii ki yordu bizi ama sonunda vatanımıza kavuştuk. Özellikle Zafer Paşa ve eşim çok yoruldu. Ee, Zafer eşimin kucağından inmiyor, alıyorum, ağlıyor. Özel bir çocuk, annesine çok bağlı. O nedenden dolayı. Hadi bakalım, sizlerin dualarıyla geldik çok şükür. Teşekkür ederim. Öyle işte. İlk buluşmayı çekeyim. Kardeşim ne yapıyorsun?
Umudum benim ya, aslanım benim. Tuti, ne yapıyorsun kız? He, iyi misin? İyiyim. Halim, Salim. Her şey yolunda. Var mı sıkıntı, problem?
Yolunda abi, sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Aslan kardeşim, birazdan videolar çekilecek arkadaşlar zaten ayrı ayrı. Ee, Tuti ile Umut kardeşimiz. Nereden geliyorsun? Aydın'dan geliyorsun.
Aydın'dan geldik.
Uzaklardan bizlerle buluşmaya geldiler. Birkaç gün beraberiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Şimdi bir sürprizimiz daha var. Cemalettin kardeşimiz de yolda. Hadi biz bir odaya geçelim. Evet efendim, evet.
Kimleri görüyorum? Kimleri görüyorum?
Kimler geldi? Kimler geldi kardeşim?
Ne haber abim?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun? İyi misin?
Ne yapalım? Ne haber kardeş?
Ayna, apa kabar kız? Serhat. Aslanım benim, ne yapıyorsun?
Oğlum beni izliyor musun lan?
Aha, ikili de bir oldu.
İkililer buluştu, çılgın ikili.
<laughs> Aynen, hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, devamı gelecek. Arka arkaya iki tane daha video gelecek. Cemalettin'le Umut kardeşimin evlilik hayatı nasıl geçiyor? Endonezya'da evlilik süreçleri nasıl? Bu konu hakkında onlardan vlog çekeceğiz. Hadi görüşmek üzere diyelim. Ne diyorduk? Devamlı.
Sampai jumpa.
Aslanlarım.
<laughs>